Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Kocaeli ve Sakarya illerinin tam sınır noktasında bulunan Maşukiye'deyiz. Maşukiye'de peki nereye gidiyoruz? Cam terasa. Ha, yalnız mıyım diye soracak olursanız şu an yalnız olabilirim ama kamerayı çevirirsek eğer.
Merhaba arkadaşlar. Evet. Dağdan gelen çok güzel bir su buldum. Aşırı temiz görünüyor. Şimdi onu sizin için yine kendimi riske atıp içeceğim. Şişe suyundan daha temiz. Yemin ederim var ya, ne bir tat var, ne bir koku var. Hiçbir şey yok ya. Tertemiz. Hayatım içeceğim mi?
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Aa, hadi bakalım cam terasta devam edelim.
Evet, cam teras girişinde böyle hediyelik eşya satan yerler de var arkadaşlar. Biz tabii ki her yerden aldığımız gibi buradan da magnetimizi aldık.
Aynen, buzdolabımızı süsleyecek.
Ve aynı yolumuza devam ediyoruz buradan. Sizlere de göstermek istedik böyle. Bak sen sevdiğim şeyler, baykuş var orada.
Evet.
Şöyle etkinlik yapabileceğiniz alanlar da var.
Aynen, zipline mesela burada.
Evet, zipline gibi. Ondan sonra şöyle göstereyim.
Yine ATV turları olsun. Birçok aktiviteyi bir arada bulunabilen bir yerdeyiz.
Hediyelik bölümden çıktık. Şimdi böyle küçük çarşı gibi bir yeri var arkadaşlar. Ondan sonra böyle dondurma satılıyor, takım makı satılıyor. Şöyle çarşı tarafını ben size bir daha bir şöyle göstereyim. Aha bu. <laughs> Bir arkadaş daha kayıyor şuradan. Ha, çekemedim. Ondan sonra şöyle merdivenle yukarı tarafa çıkılıyor.
Aynen, bu merdivenlerin sonunda büyük bir ihtimalle herhalde cam teras.
Şöyle yerler yapmışlar. Evet. Macera Parkı diye bir yer var ama bilmiyorum gidiliyor mu gidilmiyor mu buradan. Gidiliyor büyük bir ihtimal. Yürünüyor çünkü.
Survivor parkuru gibi.
Aynen Survivor parkuru gibi yapmışlar. Evet, çarşının yukarıdan görünümü de bu şekilde. Böyle çocuklara bırakabileceğiniz bir de bir oyun alanı var. Ondan sonra buranın ücreti 15 TL tam için, öğrenci de 10 TL. Şöyle arkadaşlar biletleri aldınız mı?
Aldık. 3 öğrenci bir tam.
Bunlar nasıl biletler?
Kahvede çay ocağında da geçerli oluyor.
<laughs>
İster kahve iç, istersen terasa çık, camdan aşağı bak. Camdan aşağı bak.
O zaman biletlerimizi atıp bir şu manzarayı bir izleyelim.
Haydi.
Evet, şimdi jetonumuzu ondan sonra şöyle buraya doğru atalım ve girişimizi yapalım. Ne taraflara gidiyoruz?
Aman aman aman, nerelere geldik?
<laughs> Sizce bizi nasıl bir manzara karşılayacak? Daha görmedik. Tahminde bulunun.
Bence biraz ürkütücü olabilir. Benim yükseklik korkum var da. Bakalım.
Sence?
Bence eşsiz bir manzara olacağız. Biz dağ taşı zaten çok seviyoruz. Bence iliklerine kadar hissedeceğiz manzarayı.
Evet, o zaman şöyle biraz hızlandırıyorum sizi ve hep beraber benim de yeni gördüğüm bir yer olacak, beraber keşfediyoruz. Evet. Şöyle ya arkadaş, kurban olayım şu memleketin dağına taşına ya. Böyle bir şey yok ya. Çok sık orman ya. Şöyle.
Her yer ağaç, her yer yeşillik.
Evet.
Hadi gel cam kısmına gidelim.
Evet, biraz cam kısmına gidelim. Ya cam kısmı çatlarsa?
Bilmiyorum, galoş giymemiz gerekiyor şu an.
Ne yapmamız gerekiyormuş?
Galoş giymemiz gerekiyor. Ayağımızın altında taş falan varsa camı çatlatabilir. Ondan dolayı emniyet açısından galoş giyiyoruz arkadaşlar.
Tehlikeli işler yapıyoruz. Evet, galoşlarımızı da taktık. Temiz temiz gidiyoruz. Evet. Oo, daha size göstermedim ama burası da güzel. Şöyle bir cam teras kısmına gidelim.
Ben garantici adamım. Demir karkası üzerinden yürüyorum. Garantici adam.
<laughs> Şöyle.
Baksana. Oo, ayaklarım resmen karıncalanmaya başladı ya.
Ben daha karınca, ben niye? Aha.
Aa, bak bakalım oraya.
Şuradan sonra bende bir şey oldu yani. Şuradan sonra bir şey hisseder gibi oldum.
Aşağı bakma.
Ben bu kadar adamız, bence bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şöyle sizi şöyle bir görüntüyle karşılıyorum. Çok güzel ya.
Karşıda Sapanca Gölü de görünüyor bu arada tam net bir şekilde. Yine göller bizi çekiyor.
<laughs> Evet, Sapanca Gölü'nden de herkese selam olsun arkadaşlar. Şöyle size bir 360 derece göstereyim nasıl olduğunu buranın. Biraz kalabalık tabi. Normal kalabalık olmasa. Ya bir de bir şey soracağım. Her yerde papağan var hatun.
Ha?
Her yerde papağanla fotoğraf çektiren insanlar var.
Herhalde bu sezonun en hiti o.
Ya da bir şey diyeceğim. Acaba böyle Araplar çok ya. Burada da gene arkadaşlar size diyeceğim üzere Arap popülasyonu bayağı yüksek. Ondan sonra büyük bir ihtimal Araplar papağanla fotoğraf çektirmeyi çok seviyorlar.
Gerçekten de herhalde bak Bursa'da da çok fazla Arap turist var. Orada da mesela papağanlar vardı.
Aynen.
Büyük ihtimalle ilgilerini çekiyor herhalde. Ondan dolayı.
Büyük bir ihtimal ilgilerini çektikleri için de böyle sürekli bir papağanla fotoğraf çektirme şeyi var. Evet. Geldim, gördüm, çektim fotoğrafları. Arkadaşlar çok güzel çıkıyorsunuz. Şöyle.
<laughs>
Resmen sanki böyle intihar edecek.
İntihar edecek gibi bir hissiyat var.
Evet ya, böyle
Şöyle gösteriyorum.
Hiç mi yani etkilenmem?
kanım çekiliyor.
Hiç etkilenmem ben.
Ben de etkilenmiyorum ya. İlk başta bir titreme olmadı değil. Böyle bir şey yaptım gibi oldu ama.
Papağan korkuttu beni. Vallahi hiç korkmadım hiç.
Hani şöyle gösterelim. Şöyle çekiyorum.
Aşkım bak, bu yükseklikten elindeki kamerayı düşürürsen.
YouTube hayatımız sona erer o şekilde olunca. <laughs> Çünkü bizim ne mikrofonumuz var, ne tripodumuz var.
Başlamadan bitti. <laughs>
Tamamen çekimlerimiz telefon üzerinden oluyor.
Neyse canım, yenisini alırız. <laughs>
Evet. <laughs> Evet, biliyorsunuz ki hudut beklemek namus beklemek gibidir. Burada da hududumuzun temsilcilerinden, gözleyicilerinden Özlem var. Evet, Soldier, ne görüyorsun?
Yes sir.
Ne görüyorsun bakalım, anlat bize.
Şu an Sapanca Gölü sanki burnumun dibindeymiş gibi görüyorum. Nasıl göreyim? Dürbünle bakıyorum işte etrafa.
Vallahi yeni nesil askerler de böyle ya. Eskiden askerlere desen ne izliyorsun? Oo, 1 milyon tane şey anlatırlardı. <laughs> Şimdi ne oldu? Ne görüyorsam görüyorum.
Gel sen de bak, gel gel.
<laughs> Geç bakayım. <laughs> Lan dur, oğlum dur. Kolonyaladı beni resmen ya. Ha yemin ederim neymiş bu pandemi arkadaş. Bak bak şöyle bir ortam var. %80 araba arkadaşlar. Fotoğrafı papağanla ellere çekiyorlar. Dikkat edin. Haberiniz olsun. Ondan sonra bir drone çekim var. Şöyle göstereyim size. İsterseniz drone da çekim yaptırabilirsiniz. Ben fotoğraf 50 ise onu bilmiyorum. Ona bir şey diyemem arkadaşlar. Bütün evet görüyorsunuz ki gözetleme bizim kanımızda var ya. Başka bir şey değil yani.
Yunanlı mı orası? Yunanlı mı orası ne ya? Türkiye abi.
<laughs> Oo Özlem Hanım, keyfinizden de geçilmiyor bakıyorum.
Tabii ki bu manzara eşliğinde bir Türk kahvesi içmeyeyim mi canım?
Tabii ki. Şöyle yeni nesil gençliği çekeyim. Biraz önce telefonla oynuyorlardı, bakmayın. <laughs> Şöyle cam terasın yanında bir kahve içip ondan sonra soğuklanabileceğiniz bir alan var. Şöyle göstereyim. Teras da şurası. Fiyatlara gelince fiyatlar fena değil. Mesela Türk kahvesi 5 lira. Değil mi?
Normal kafe fiyatları. Türk kahvesi 5 lira mı?
15 lira canım.
Pardon, çay 5 lira. Benim kafam karıştı. <laughs> Tabii Türk lirasına 5 lira deyince herkes bir şaşırdı.
Ya yani mekana göre, bu manzaraya göre uygun.
Yani 15 lira. Zaten Bursa'da içtiğimizde de 15 liraydı. Ondan sonra yani şöyle bir manzaranın içinde kahvenizi yudumlarken keyfinizi çıkartın arkadaşlar.
Evet, videoyu başladığımız yerde bitirmek istedik. Çünkü buranın en güzel yerlerinden biri burası. Lakin şimdi duygu ve düşünceleri almak istiyorum. Evet, bura hakkında duygu ve düşünceleriniz nedir? İki kız kardeş.
Selam arkadaşlar. Aslında bu cam teras başka illerde de karşımıza çıkıyor. Bursa'da, Safranbolu'da, daha sonra buraya da aynı şekilde yapılmış. Açıkçası manzara eşsiz. Yani biz zaten doğayı seven insanlar olduğumuz için ağaç, göl manzarası ve aynı zamanda o hissiyat garipti ve eşsizdi. Ben bayağı beğendim ve sevdim aslında.
Evet.
Benim için ilk başta çıktığımda ürkütücüydü. Ne yalan söyleyeyim. Böyle sanki bacaklarımdan kan yukarıya doğru böyle çekiliyormuş gibi oldu. Ama gerçekten de manzarasıyla muazzam bir yer. Her zaman da dediğim gibi eğer fırsatınız varsa muhakkak gelip görün derim.
Evet, benim bacanağım nerede?
Ben de onu arıyorum ve bulamadım. Acaba nereye girdi? Hangi deliğe girdi?
Arkadaş iki videoya çıktı. <laughs> Ondan sonra bacanak neredesin?
Kanala abone olup like atmayı unutmayalım.
Allah cezanı vermesin seni. <laughs>
Kapat.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyoruz.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.